Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün biraz Osmanlı'daki köleler ama köleler özelinde özellikle beyaz köleler, beyaz kadın köleler. Tabi beyaz kadın köleler deyince akla kimler geliyor arkadaşlar? Çerkezler direkt geliyor. Bu Çerkez özelinde bu beyaz kadın kölelerden ve Çerkezlerden daha çok bahsetmek istiyorum. Osmanlı'daki rollerine biraz daha değinmek istiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim Türkler aslında <clears throat> erken dönem milattan önce 900'ler, 800'lerden itibaren özellikle konar göçerlikle, göçebelikle, savaşçılıkla daha çok yaylak kışlak özellikleriyle biliyorsunuz. Yerleşik değiller, konar göçerler, hayvancılar ve bunlarla öne çıkarak tarihte önemli oluyorlar. Bu Doğu Sakalarının devamı Hunlarla beraber. Dolayısıyla yerleşik olmadıkları için arkadaşlar bizim erken dönem Türklerde böyle uzun soluklu kölelik müessesesi yok. Yani böyle Roma'da, Yunan'da veya işte Batı'daki Persler'de, Hint Avrupalı topluluklar veya sonraki Sami topluluklar, bu Araplarda falan falan gördüğünüz gibi arkadaşlar bir böyle bir kölelik müessesesi yoktu eski Türklerde ama Batı'ya doğru ilerledikten sonra özellikle yerleşikleşmeye başladığı zaman ilk Uygurlarda nüvelerini görmeye başlıyoruz. Sonraki süreçte tabii burada önceki dönem şimdi bazı insanların aklına gelebilir. Peki savaş esirleri falan falan ne oluyordu? Arkadaşlar savaş esirleri genellikle bizim Hunlar ve sonraki Göktürkler tarafından böyle bir yerlerde hapsedilmezler. Genellikle zorunlu böyle çiftçiliğe tabi tutturulurlar, yerleştirilirler. Yani köle yapılmazlar ve çiftçiliklerinden, ziraatçiliklerinden para alırlar. To erken Hun dönemlerinden itibaren görmekteyiz kimi Kuzeyli, Çinli topluluklara, hatta Hint-İrani toplulukların ardıllarına bile bizim erken dönemleri mesela zorunlu yerleştirip onlara çiftçilik yaptırmış, kendileri zaten kendi savaşçılık, hayvancılıklarına devam ettirmişlerdir. Neyse, sonradan sonraki dönemlerde batıya doğru ilerlendiği zaman yavaş yavaş İslam coğrafyalarına hakim olunmaya başladıktan sonra ve ilk Türk İslam devletleri kurulmaya başladıktan sonra bizde de bizim Türklerde kölelik müessesesi görülmeye başlanıyor. Çünkü kölelik antik dünyanın, orta çağın ve hatta yakın çağın biliyorsunuz 1800'lere kadar bir gerçeği dünyada var. Dolayısıyla 1800'lerde bu Brüksel Anlaşmalarıyla falan falan böyle yasaklanma süreçlerinde falan bizim Osmanlı'da etkilenecek ama o dönemlere kadar arkadaşlar özellikle sonraki Selçuklu dönemi, Anadolu'ya gelinme ve sonraki dönem bizim Osmanlı ile beraber köleliğin devam ettiğini görmekteyiz. Tabii ilk dönem köleler arkadaşlar bizim tabii Osmanlı'nın kurulmasıyla beraber başlıyor. O dönem tabii ki bu gaza cihat denilen faaliyetlerle beraber işte bu Anadolu yerlilerinden, Rumlardan, Ermenilerden falan ilk köleler alınıyordu. Ama İslam kültürü gereği, İslam şeriatı gereği arkadaşlar köleyi alıyorsun kadınla erkekte.
Bunları belli bir süre sonra azat etmek bir şey. Yani bir gelenek gibi, bir şeriatın böyle bir farzı gibi bir şey. Dolayısıyla köleyi alıyorsun, işte ondan çocuk yapıyorsun, yanında tutuyorsun filan falan. Belli bir süre sonra onu azat ediyorsun arkadaşlar. Yani bu İslam'ın geleneğiydi. Bizim Türkler de bu geleneği benimsemişler. Osmanlı döneminde de benimsemişler ve köle aldıkları işte ilk dönemler Rumlara, yerlilere işte bunlardan köle alıyorlar. Ve belli bir süre sonra bunları azat edip Müslüman oluyor bunlar da. Ve sonraki süreçte bunlar Türk köylerine yerleşip Türklerle evlenip etnogeneze katılıyorlar arkadaşlar. Kadınlı erkekli. Dolayısıyla bunu biz Osmanlı tahrir raporlarından, tahrir belgelerinden, mühimme defterlerinden zaten görmekteyiz. Yani dolayısıyla Anadolu Türklüğünün tarihinin gerçekliğinde böyle bir köle kökenlikten işte Müslüman azat edilip Müslümanlaşıp Oğuzlarla evlenme bir girdi var. Yani bu bir tarihçi olarak bunu da söylemek lazım. Ya bütün dünyada böyle benzerdir. Ben şimdi bundan bahsedince bazı arkadaşlar yanlış anlayabilir ama bütün dünyada atalarında köle kökenler vardır kardeşim. Sadece bizim Türklere özgü değil. Yani var. Dünyanın gerçeği, fetihçi kavimlerin hakim oldukları coğrafyalarda etnogeneze girmenin süreçlerinden bir tanesidir bu. Neyse, şimdi orasını geçelim de. Şimdi bu <clears throat> Osmanlı tabi imparatorluk sürecine girmeye başlıyor. Biliyorsunuz padişaha ait özel köleler de var. Kapı kulları, ulema sınıfı. Osmanlı Balkanlarda ilerlemeye başlayınca bu Balkanlarda hakim olduğu coğrafyadaki Balkanlardaki ailelerden zorunlu olarak onların çocuklarından bir tanesini veya iki tanesini, özellikle genellikle bir tanesini zorla alırlar. Ondan sonra onları devşirirler biliyorsunuz. Önce bir pençik sistemi vardı, devşirme sistemi. Sonradan bu tabii sistemli hale getiriliyor. Türk ailelerin yanına veriliyorlar, işte Müslüman oluyorlar, sünnet ediliyorlar, Türkçe öğrenmeleri sağlanıyor ve sonradan devlette Enderun'a, ondan sonra işte devletteki saraya yakın yerlerde eğitilip biliyorsunuz Yeniçerili yapılıyorlardı. Zeki olanlar da alınıp devlette görev yapıp yükseliyorlardı. Günümüzün başbakanına benzer vezirliklerde, kadılıklarda, valilikler günümüzdekine benzer görev yaptırılıyorlardı Osmanlı'da. Dolayısıyla bizim Türk halkının da bu tepkisini çekiyordu. Neyse, şimdi bu isyan bizim Türk halkının şeyine geçmeyelim de. Şimdi burada tabii sonraki süreçte bir de kölelik, tabii kadınlar arkadaşlar, özellikle Kafkasya'nın kadınları çok tutuluyordu. Neden? Çünkü bunlar beyaz tenliler, güzeller, renkli gözlüler genellikle. Özellikle İslam coğrafyalarında, Sami coğrafyalarda, İran coğrafyalarında ve bizim Türklerin hakim olmasından sonra bu Türk coğrafyalarında, Türk hakim coğrafyalarda bu kadınlar el üstünde tutuluyor arkadaşlar. Kafkasyalı kadınlar.
Ama tabii burada Çerkez ismi çok ağır basıyor. Çünkü hani Çerkez güzelliği deyimi var ya, bu Orta Çağ'da çok yoğun. Ha böyle Çerkez'i al götür. Çerkez özelinde tabii burada diğer Kafkasyalı, Abazı, Gürcüsü falan al götür Norveç'e, İskandinavya'ya hiç yüzüne bile bakmazlar. Ama böyle coğrafyalarda, esmerin bol olduğu coğrafyada böyle beyaz tenli kaymak gibi işte vücutları olan kadınlar falan el üstünde tutulur. Dolayısıyla en pahalı köleler de Çerkes kölelerde. Dolayısıyla şöyle bir gerçek de oluşmuştur arkadaşlar. Çerkez olmayan, tamam, mesela diğer Kafkasyalı halklardan işte Abaz'dır, Gürcüdür filan güzel olanları veya işte sonraki süreç tabii ki bu Rusya'nın işgal döneminde 1500'lerden itibaren getirdiği mesela Polonya kökenli filan Kozak kökenlerde mesela Çerkez denip bizim köle tacirleri tarafından bu Çerkezdir ha deyip mesela daha fazla fiyata satıldığı durumlarda çok yaşanmıştır arkadaşlar. Osmanlı raporlarında çok kez görmekteyiz arkadaşlar. Tarih kaynaklarında çok kez görmekteyiz. Dolayısıyla Çerkez güzelliği, işte Çerkez markası gibi bir şey oluyor bu kölelik düzeninde arkadaşlar. Çerkez markası, Çerkez demek. Yani güzel bir Gürcü kadınla veya Abaz kadınla veya Kafkasyalı veya başka işte kadın veya işte Rusların içinden gelme filan. Neyse. Burada tabii bu Çerkezlerin böyle Osmanlı'da filan bayağı bir yoğun bir şekilde hani köleleştirme süreçleri daha çok Fatih Sultan Mehmet'le beraber başlar. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet 1460'lardan itibaren Karadeniz çevresine seferler yapmaya başlarlar. Osmanlı Fatih Sultan Mehmet'le beraber. Buradaki işte Kırım filan elde edilmeye başlanmasıyla beraber buradaki Kırım Tatarları da biliyorsunuz Çerkes köleleri çok alıyordu Ruslarla beraber. Dolayısıyla Osmanlı köle piyasasına da Çerkes kadınları girmeye başladı tabii. Bir anda piyasada bayağı elle şey oldu yani. En önde tutulur oldu çünkü kadınların güzelliği dillere destan. Tabii dolayısıyla bir de şey var arkadaşlar. Bu Çerkezlerde Çerkezler biliyorsunuz Çerkezya bölgesi. Buradaki işte Terek bölgesi falan o Kuban'ın batı tarafları günümüzün bildiğimiz yani Kuzey Batı Kafkasya olarak bildiğimiz günümüz Çerkezyası çok dağlık arkadaşlar. Vadiler var. Vadiler ve dağlarla birbirini kesen işte bu vadi aralarındaki Çerkezler yerleşiklikleriyle işte bu eskinin Zikileri ondan sonra Mayotyalıları filan böyle kavimleri ta antik çağdan itibaren. Aslında şöyle bir durum var. Şimdi biraz böyle karışık anlatıyorum falan da antik çağda da o coğrafyada yaşayan bu Çerkezlerin ataları için mesela Strabon gibi, Plinius gibi bu tarihçi araştırmacı, coğrafyacılar arkadaşlar bu işte Zikler, Mayotyalıların filan hani dillere destan kadınla erkekli güzelliklerinden bahsetmişlerdir. Yani Çerkezlerin ataları için hemen direkt ayırt etmişler. Yani buradaki kadınlar da erkekler çok güzeldir, uzun boyludur. İşte beyaz tenlidirler, gözleri renklidir. İşte filan diye ta önceki dönemlerden bahsedilmiş. Yani elle tutuluyor önceki dönemlerde de. Buradaki insanlar fiziksel özellikleriyle öne geçiyorlar.
Bu Çerkezlerin ataları diyelim. Dolayısıyla yani bu Osmanlı buraları ele geçirdikten sonra işte Osmanlı saraylarının da vazgeçilmezleri, yani Osmanlı hareminin vazgeçilmezleri arasına giriyorlar. Dolayısıyla Osmanlı padişahlarının özellikle 1400'lerin sonlarından itibaren olanlar, 1500'lerinden itibaren olanların da hep çoğunlukla hep Çerkezlik. İşte Gürcü de var aralarında, Abazlar da var ama hepsini Çerkez şeyi içinde böyle hep anneleri genellikle artık daha çok Çerkez kökenli olmaya başlamıştır arkadaşlar. Yani çoğunluk Çerkez kökenlidir. Tabii ki Balkan kökenliler de vardı, işte Ukraynalılar, Slavlar falan falan vardı da daha çok Çerkezlik öne geçmiştir ondan sonraki süreçte. Dolayısıyla padişahların anaları hep Çerkez kökenli olmuştur. Aslında şimdi böyle konuşunca şey de aklıma geldi. Şimdi mesela padişahın anası hani Çerkez kökenli falan ama adam padişah değil mi? Baba tarafından. Bizim İslam coğrafyasında ve Türklerde arkadaşlar bir cariye oğlu olmak sıkıntı olmuyor bizim İslam coğrafyasının geleneğinde. Çünkü hani bu azat etme falan hani senin toplumuna karışması temel amaç ya burada. Dolayısıyla baba tarafından da yürüdüğü için iş burada önemli olmuyor. Ama Kafkasya'da, Kafkasya geleneğinde ve Avrupa'da biliyorsunuz anası köle kökenli olan, bir cariye kökenli olan bir bey çocuğu piç sayılır arkadaşlar. Yani mesela devlet başına geçemez, bir bey olamaz, lord olamaz. Engeldir. Bunun aynısı Kafkasya'da da, Çerkezler içinde de öyledir. O Kafkas geleneğinde de öyledir. Yani köle kökenli bir babası bey de olsa, anası köle ise o adam bey olamaz. Çerkezler arasında da bey olamaz ve diğerleri tarafından dışlanır. Her zaman da bilinir. Dolayısıyla o kendi coğrafyasını terk edip başka bir yere gitmesi gerekir. Neden ben bunu söylüyorum? Çünkü bu böyle köle kökenli söylemi aslında Osmanlı sonrası Cumhuriyet döneminin ilk dönemleri bile devam etti arkadaşlar. Benim bile böyle çok tanıdığım vardır. Ailesinde böyle hani Çerkes kökenliler arasında, tanıdıklarım arasında. Böyle bunun ailesi işte ya köle kökenli, kölelerden gelmedir falan deyip böyle Çerkezler arasında Çerkez'in dışlanması durumlarına bile çok rastladım ben ki yani böyle anlatılar şeyde bile geçer. Mesela Teşkilat-ı Mahsusa arkadaşlar, İttihat Terakki'nin biliyorsunuz asayiş önemli derin devlet kanadı diyelim. Teşkilat-ı Mahsusa'da mesela şey var, Kuşçubaşı Eşref. Mesela ana tarafı bunun Çerkes kökenli ya ama Çerkezlerin köle kökenlerinden deniyor. Dolayısıyla Kuşçubaşı Eşref mesela diğer Çerkezler tarafından da dışlanıyor. Mesela Kuşçubaşı Eşref'in böyle bir durumu var. Arkadaşlar mesela dışlanma durumu falan olmuş. Ya bunun ana tarafı şöyle sıkıntı. Hatta bu Demokrat Parti'de falan Adnan Menderes döneminde bir tane bir milletvekili var.
Bunun da köle kökenli miymiş neymiş filan. Kendi bölgesinde seçime girecek. Çerkez bölgesinde seçime girecek. Diye oradaki Çerkez eski bey kökeninden gelenler filan diyor ki lan bunun kökeni işte şey köle kökenli Çerkezlerden, biz bunu kabul etmeyiz. Burada milletvekili olmasın filan. Bak 1950'ler olmuş hala böyle bir gelenek bu Çerkezler arasında sürmüş yani arkadaşlar. Neyse şimdi nereden nereye geldim, ben başka şeylerden bahsedecektim de bu Osmanlı'daki bu Çerkez olayına. Burada belli başlı yalanlar, yani yanlışları da söylemek istiyorum ben. Yani bu hepsi Çerkes filan değil. Yani böyle köle kökenler arasında böyle bir sürü binlerce Çerkes kökenli cariye, Çerkes kökenli köleler filan. O Osmanlı hem elit kesimin arasında hem orta sınıflar arasında, özellikle 1800'lerden itibaren orta sınıflarda Çerkes kökenli köle alabilmeye başlamıştı. Çünkü fiyatlar düşmeye başlamıştı. Çünkü çok fazla Çerkes köle kökenli gelince Rusya'nın etkisi dolayısıyla filan İstanbul ahalisi arasında filan Çerkes kızı alıp sonra onu fazla fiyata satmak gibi, küçüklüğünden alıyor, çocukluğundan yetiştirip satmak gibi filan olayları biz son dönemlere kadar görüyoruz. Şimdi bazıları diyebilir ya kardeşim işte benim okuduğum makalelerde filan Osmanlı'da hani kölelik şeyde kaldırıldı. 1847'lerde filan bu Kırım Harbi'nden sonra özellikle filan hani kaldırıldı filan. Arkadaşlar o zenciler için. 1857'de de Gürcüler için yasaklanıyor ama fiiliyatta beyaz kadın, Çerkes kadın el altından satılmaya devam ediyor. Osmanlı köle pazarlarında, Unkapanı'nda, Ümraniye'de, ondan sonra Fatih'te filan böyle yerlerde önemli belli başlı köle pazarlarının devamcısı olan işte çeşitli semtlerde, çeşitli kıraathanelerde, kahvehanelerde, çeşitli köle evleri filan var. Oralarda satılmaya devam etti. Ne zamana kadar? Ta 1911'lere kadar arkadaşlar. Fiiliyatta özellikle Çerkez ve Abas, Çerkez kökenli köle alım satımı devam etmiştir. Yani 1911'lere kadar. Zenci şeyi işte Avrupalıların baskısıyla, Osmanlı'ya baskısıyla bu Tanzimat döneminin etkisinden dolayısıyla kaldırılıyor. Sonraki süreçte Gürcü köleliği kaldırılıyor. Ondan sonra işte ta 1911'lere kadar devam ediyor. Hatta 1911'de tamam yasal olarak falan kaldırılmış deniyor ama yine devam etmiş arkadaşlar. Yine yani el altından devam etmiş. Ancak böyle hani Kurtuluş Savaşı oluyor filan. Cumhuriyet dönemi böyle sağlam yasalarıyla filan böyle resmiyette engelleniyor ama halkın zihninde, özellikle Çerkes kökenlerin zihninde böyle köle kökenine ayırdı. Böyle kız alıp kız vermeler de filan da Çerkes kökenli aileler arasında filan, Anadolu'ya gelip yerleşen aileler arasında filan. Ya senin ailen işte ismi ne? Ha şu. Bu köle kökenli. Dolayısıyla ben sana kız vermiyorum kardeşim. Veya sen oğlunu getirme. Bizim kızımız sana gitmez gibisinden filan. Çerkezler arasında böyle devam etmiştir. Yani bunu belirteyim.
Dolayısıyla böyle bir gelenek sürmüştür. Böyle bir düşünce sürmüştür. Bu da Çerkezler arasında neden bu kadar yerleşmiş? Çünkü biraz önce söyledim ya, Çerkezya coğrafyası çok dağlık, çok vadi olduğu için orada belli tek böyle bir kralın yönettiği bir hiç böyle bir krallık, bir devlet olmamıştır arkadaşlar. Çerkezya'da böyle hep çeşitli vadilerde, çeşitli beylerin öncülüğünde böyle Çerkez grupları ayrı ayrı Adigeler, işte Kabarday beyleri, Adige beyleri, Ubıh beyleri filan böyle Abaz beyleri filan yaşamışlar. Bunlar birbirleriyle de çokça savaşmışlardır ama Çerkezlerin şöyle bir güzel özelliği var. Onların kendi kadim kültürlerinden filan hiç böyle akraba evliliği filan yoktur arkadaşlar onlar. O yüzden genetikleri de güzel olmuştur ya. Bizim İslam coğrafyasındaki gibi böyle akraba, kuzen evliliği filan yok kardeşim. Hep köy dışından evlilikler olmuyor. Yani köyü bile kardeş olarak gördükleri için böyle güzel özellikleri de var. Zaten Nah gibi böyle şey vardır. Onların kadim inançları var. Yani onların Müslümanlaşması da geç olmuştur. Çünkü orasının dağlık yapısından ötürü. Tıpkı diğer Çeçenyalı, diğer yani Kafkasya'nın diğer yerleri gibi arkadaşlar. Onların da Müslümanlaşması aslında bayağı geç olmuştur. Yani Osmanlı'nın etkisiyle olmaya başlıyor. Dolayısıyla bu kadim kültürlerini filan uzun süre devam ettirebilmişlerdir. Tam zaten o Müslümanlaşma sürecinde bu Rusya'nın güçlenmesiyle beraber Rusya işte güneye doğru inip bu 1567'de bu Terek Nehri civarlarında arkadaşlar, oradaki bu yani Çeçenistan Dağıstan sınırı bölgesinde oradaki Terek Nehri sınırında Terki Kalesi var. O Terki Kalesi'ni ele geçiriyor. Ondan sonra orada Kabarday beylerinden bazılarıyla falan işbirliği yapıp diğer Kabardaylarla savaşmaya başlıyor Rusya. Yavaş yavaş hani bu güney inme politikasını yavaş yavaş gerçekleştirmeye başlıyor. Ama tabii bu Rusya'nın buralara inme süreci yavaş yavaş oluyor. Çünkü ben hani önceki yayınlarımda da söylemiştim. Ruslar bizim Türklere karşı, bu Kırım Tatarlarına karşı, diğer Türk hanlıklarına karşı, buradaki Sibirya'ya doğru olan bölgelerdeki hanlıklara karşı kimleri en fazla kullanmıştı? Bizim Türk geleneğinden gelen ama Slavlaşan, özellikle Zaporojya tarafı Slavlaşan Zaporojya Kozakları, Kozak derler ya, Kazak, yani Kosak diye geçiyor. Zaporojya Kozaklarıyla Kuban Kozaklarını. İşte burada Çerkezlere karşı bu Kozakları da kullanma politikası gidiyor ve buradaki bu bölgeyi ele geçirince işte bu 1567, 1568, 69'larda filan hemen getiriyor buradaki Zaporojya'dan, işte Kuban'dan, aynı bölgeden Kozakları getirip buralara yerleştirmeye başlıyor. İşte Polonya kökenli, Leh kökenli, Zaporojya kökenli filan buradaki Slav kökenli Kozakları yerleştirmeye başlıyor ve burada uzun soluklu arkadaşlar, yaklaşık böyle 150-200 senelik Rusya böyle Çerkez Abaz beylerinin savaşları, karşılıklı böyle savaşları süreci başlıyor arkadaşlar. Böyle yavaş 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 uzun soluklu işte o savaş sürecinde bu Çerkez halkı Artık önceki süreçte daha çok tarımcılarken, daha kendi işlerindelerken daha çok savaşçılığa yöneliyorlar. Savaşçılığa önem vermeye başlıyorlar. Ve bu çekişmeler, çatışmalar sürecinde filan şöyle kölelik de artıyor bu süreçte. Kendileri arasında bazıları işte bu Kabardeylerden Ruslarla anlaşanlar, işte Avdigelerden Ruslarla anlaşan bazı beyler, onlara karşı çıkan beyler birbirleriyle de savaştıkları için birbirlerini de köleleştirip arkadaşlar ondan sonra gelip işte Osmanlı pazarlarında satma süreci de oluyor burada. Yani bir vadideki savaş beyi gidiyor başka bir vadideki bölgeye saldırıyor mesela. Oraları ele geçirip oradaki Çerkezlere bu Çerkez beyi köle yapıp satıyor mesela. Böyle durumlar da oluyor arkadaşlar. Köle satma durumlarında. Tabii bunun haberleri çok Osmanlı'da falan duyulur. Yani böyle bir şey vardır. Ama burada kaleler zincirleri falan falan kurulur ama sonraki süreçte arkadaşlar asıl sıkıntılı süreç şeydir. Bu birinci Katerina, Alexander süreci yani 1790'ların sonunda topyekün Rusya'nın saldırması süreci var. İşte o dönem işte bu Çerkezler için büyük soykırımlar başlıyor zaten. Ruslara karşı, Rusların yaptığı büyük soykırımlar. Özellikle 1790'lardan tabii 1864'lere kadar, özellikle 1860'larda biliyorsunuz Rusların büyük soykırımları vardır. Yani Ubıhları falan özellikle çok kırarlar. Kabardeyleri çok kırarlar. Dolayısıyla buradaki kitlelerinde 1,5 milyona yakın Çerkes. Önce bizim orada Giresun, ondan sonra oradan Sinop tarafı, işte Düzce tarafı filan. Buralara getirip önce bir yerleştiriliyor. Bazıları Makedonya'ya, işte buradaki Bulgaristan'ın kuzey bölgelerine filan yerleştirilirler. Ondan sonra bizim Osmanlı bunu bilinçli yapar. İşte ortaya yerleştirilenler Anadolu'daki Türkmen, Osmanlı'ya sıkıntı çıkaran Türkmenlere karşı bir olsun. Bazı bölgelerde sınır bölgelerine, hep sınır bölgelerine yerleştirmiş. Bu arada bizim şey geldi, çocuk geldi, sesi geliyor, kusura bakmayın. Kısa keseceğim neyse. Orta Anadolu'da sıkıntı çıkan Türkmenlere karşı işte doğuya doğru olan bölgelerde bu Lübnan hattına doğru, Suriye hattına doğru olan yerlerde işte kendisine sıkıntı çıkaran Arap aşiretleri veya Kürt aşiretlerine karşı filan. Ondan sonra kimi yerlerde Müslümanlaşmayı arttırma Balkanlarda filan politikasıyla yerleştiriliyor oradaki yaklaşık 300 bin 400 bin Çerkez ama orada da ne oluyor biliyor musunuz? Bir süre sonra Rusya Tuna'nın güneyine doğru inip bu 1877-78 ünlü Rus-Osmanlı Harbi sırasında arkadaşlar işte bu Çerkezler de orada Osmanlı ordusuna kendileri böyle koşarlar, şey yaparlar. Hatta Plevne Savaşı sürecinde filan en fazla savaşanlar Çerkezler olmuştur. Çünkü Rusların yaptıklarını filan o soykırımı bildikleri için biz bu coğrafyaya geldik, bu Osmanlı'ya geldik ya bu Osmanlı'da yıkılırsa bizim Çerkezya'ya dönmemiz hep hikaye olur yani. Dolayısıyla biz savaşacağız filan diye savaşmışlardır. Orada en fazla savaşanlar onlar da olmuşlardır ama maalesef yenilince Rusya diyor ki kardeşim işte Edirne Antlaşması'nda buradaki Çerkezleri de buradan göndereceksiniz. Yoksa keseriz. Yani sıkıntı çıkar diye.
O yüzden Osmanlı'ya dayatınca Rusya o bölgede de orada Balkanlardan tekrar 300 bin 400 bin Çerkez bizim Anadolu'ya girer işte. Ondan sonra Anadolu'daki çeşitli bölgelere, Eskişehir bölgesi, Düzce, Adapazarı filan. Ondan sonra Balıkesir yörelere bizim zaten Sinop'ta, burada Samsun, burada Çarşamba, güneye doğru inen bu hatta güneye doğru inen çizgide böyle buralara yerleştirilir. İşte Avşarlar, sıkıntı çıkaran Avşarların yanlarına filan. <coughs> Avşarlarla savaşsın. Biliyorsunuz zaten Avşar anlatılarında hep Çerkezlerle sıkıntı vardır. Bizim çeşitli işte konar göçer Türkmenlerle yani Çerkezler arasındaki savaşlar, sıkıntılar hep anlatıla gelmiştir. Özellikle Avşarlar arasında bildiğiniz üzere arkadaşlar. Dolayısıyla Osmanlı bilinçli bir şekilde bunlar yerleşmiş. Çünkü hem savaşçılar, hem Müslüman, Sünniler, ondan sonra hem güçlü kuvvetli adamlar filan. Osmanlı bilinçli bir şekilde yerleştiriyor buraya. Ya o dönem bir de şey var. Mesela İngiliz sefirlerinin yazdıkları var. Hadi kötü yazdıkları şeyler de var. Bunu da açık edeyim. Tarihçi sonuçta. Mesela İstanbul'da der bazıları. Bilinçli, ben buna katılmıyorum tabii. İşte Türklerin tipi kötüydü de işte bu Çerkezler geldi. Bu Çerkezlerle bunlar evlendi de birkaç İngiliz sefiri öyle şeyler yazmış. İşte Türklerin tipi güzelleşti falan gibisinden böyle şeyler yazmış mesela. Böyle söylevler de var. Çünkü onlar da biliyorsunuz hani Kafkasyalı, beyaz ırk, işte güzel ırk falan falan gibi böyle algı bütün dünyada vardır bildiğiniz üzere. Dolayısıyla arkadaşlar Çerkezler Osmanlı Sarayı'nın da vazgeçilmezleri arasındaydı. Çoğu Osmanlı padişahının ana tarafı Çerkes kökenliydi. Ondan sonra tabii Çerkez dediğim yine parantez içinde Gürcü, Abaz. Bunların hepsine de Çerkez diyorlar. Kalitesi artsın diye Çerkez bir marka ya. O yüzden kardeşim. Neyse böyle işte sonraki süreçte Osmanlı da şey yaptı. Durum bu aslında. Çerkez durumunda bu. Dolayısıyla 1,5 milyon gelip yerleşmiştir. Bu Çerkezler arkadaşlar biliyorsunuz sonraki süreçte İttihat Terakki'de de çok önemli rol oynamışlardır Çerkezler arkadaşlar. Dediğim gibi Teşkilat-ı Mahsusa da çok önemli rollerde bulunmuşlar. Hem Cumhuriyet'in kuruluşunda da biliyorsunuz bunlar vatansever olmuşlardır. Çok rolleri de olmuştur. Biliyorsunuz yani ünlü Çerkezlerden biliyorsunuz Çerkez Reşit Bey var. Çerkez Ethem'in Ağabey. Çerkez Ethem zaten Çerkez. Biliyorsunuz Çerkez Tevfik Beyler falan var. Aziz Meker mesela bu önemlidir. Dolaylı önemli. Kafkasya'da falan bayağı görev yapmıştır. İran'da falan görev yapmıştır. Yani Teşkilat-ı Mahsusa'nın ve sonraki dönem MİT'in arkadaşlar ve bizim biliyorsunuz sonraki dönem askerler arasında, büyük komutanlar arasında hep Çerkes kökenler çok yoğundur. Dolayısıyla hani güçlü kuvvetli adamlar, uzun boylu adamlar, yakışıklı adamlar filan. Bizim devlete de etkileri bayağı olmuştur arkadaşlar Çerkezlerin. Dolayısıyla böyle. Daha fazla konuşacaktım da şimdi şey yapayım, kısa keseyim. Biraz daha ayrıntılı girecektik. Neyse, sağlık olsun kalsın. Yine görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.